Okulda en fazla olan öğrenci tipleri part 1. Sınav vakti. Eve gidince de çok çalışacağım. Hiç kimse bakamayacak. Hiç kimse benden kopya çekemeyecek. En zeki benim. Ya bakma ya. Buyurun öğretmenim. Bu arada yandakiler kopya çekiyor. Normal dersteyken masasını donatan en süslü öğrencideyiz şimdi. 3, 2, 1. Ders başlamak üzere. Çok güzelim her zamanki gibi. Harikayım. Kendimi çok seviyorum. Seni şuraya koyalım bakalım. Bir tane tükenmez kalem. Uy, bu ne be? İğrenç. İğrenç. Uy, bu silgi ne be? Galatasaray en iyi. Tam 3 tane uç. Aa, nasıl görünüyorum? Çok güzelim. Miyav. Çok güzel. Sildim. Kırmızı kalem yere düştü. Ya bak. Hocam benim o kağıtlara ihtiyacım yok. Kendim tahtadan bakabiliyorum. Board marker'ım yanımda. Highlighter setim. Sarıya ihtiyacım var. Buna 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 ihtiyacım var. Ve son olarak buna ihtiyacım var. Bu paket mi? Fakir paketi. Ah.
Galatasaray birinci sayfam dolmuş bile, ikinci sayfa olmaz. Evet. Çok güzel bir sayfa. Siz burada durun. Evet. Hocam başlatabilirsiniz sınavı. Ah, bu ne? Bu daha iyi şimdi şöyle. Aynada çok güzelim. Her zamanki gibi. Evet harika. Sen buraya gel. Burada yok aradığım şey. Ay çekildi. Yenisini almam lazım. Bozuk. Evet. İhtiyacım olanı buradan aldım. Burada ihtiyacım olan hiçbir şey yok. Evet, hayır. İşte aradığım şey bu, bir tükenmez kalem. Çok tatlı. Ay makyaj yapayım da ve hemen 2 dakika. Makyajımı tazeleyeyim. Evet. Çok güzel. Evet. Devam edeyim şimdi. Fixim buradaymış. Çok güzel. Hamur silgi. Derste hiç kimse göremeyecek. Çünkü bu çok iyi siliyor. Çok iyi. Hadi başlayalım. Evet öğretmenim, sizi dinliyorum. En önemli şey bu mu? Hemen altını çizeyim. Hah! Evet, sıra bunda.
Derste kopya çeken hemen burayı toplayalım. Sizin için hemen topluyorum. Evet, topluyorum. Şimdi sizin için o kadar süslü bir öğrenci değil bu şimdi. Normal bir öğrenci. Normal bir silgi alalım o yüzden. Direkt onu kurşun kalem ve bir tane böyle tükenmez kalem yetiyor o öğrencimize. Böyle harika. Şimdi sınav kağıdımızı alalım. Evet. Başlayalım o zaman. Bunu da kapatalım. Şimdi evet, başlayalım o zaman. Sınav kağıdımız da burada olduğuna göre. 3, 2, 1. Evet çocuklar, test vakti. Test mi vardı ya? Of, unuttum ya. Kopya falan var. Ah be. Üf. Hemen kopya hazırlayayım öğretmen yok. Bir dakika. Kopya. Hemen yaz hepsini, yaz yaz yaz. Bir dakika. Ben bunları aklımda tutsam neden? Boş ver. Kopya kopyadır. Evet. Şunu yırtalım. Şurayı da minik kopya yazıları. Evet, hazır. Kopya da burada yazıyor zaten. Kopya. Evet. Öğretmen kopyanız varsa hemen alacağım çocuklar. Dedi öğretmen ama benim kopyamı bulamadı. Sınav başladı. Hadi bakalım. Öğretmen bunu bulabilir. Saklamanın bir yolunu bulmalıyım. Ah. Şimdi hazırım işte. Evet arkadaşlar, videoyu birazcık bölüyorum. Şimdi hemen hazırlayalım sizlerle kopyamızı saklamayı. Şöyle katlıyoruz istediğiniz gibi. Ben böyle çeyrek katladım. Silgime de yetecektir zaten.
Berin şunu bir aç ağzını.
Arkadaşlar videoyu birazcık kapatıyorum.
Tamam. Hadi gidiyoruz ama Bella'cığım.
Kapatıyorum.
Evet. Başlayalım. Şimdi böyle hemen yanımızdaki su bardağımızdan da suyumuz için. Suyumuzu da içtik. Hemen böyle bir silgimizle böyle şunun ölçüsünü alıyorum. Ne kadar yeter. Böyle. Şimdi katlıyoruz bunu böyle bakın. Böyle ben böyle yazıyormuş gibi yaptım. Böyle katlıyoruz düzgünce bunu. Sonra böyle yapıyoruz. Böyle silgiyi açıyoruz böyle. Sonra kapatıyoruz. Öbürü için de aynı şey yapıyoruz. Tam ölçüsünü almışız. Ay. Nasıl geçireceğiz şimdi? Böyle bakın. Böyle. O zaman videoya geri dönelim. Evet, sınav kopyalarını hazırladım. Bella'ya teşekkür ederim bana öğrettiği için. Sınav başlıyor. Bütün kopyalarım hazır. Hadi bakalım. Şöyle böyle bir bakayım da bir bakayım. Ya kalkmasana ya olacak. Of ya. O zaman neyse. Bu. Sıradaki cevabı ve sıradaki cevabı. Şık böyle. Evet, böyle şık böyle. Yazıya başladık artık. Yazı bunlar. Sınavı iyi doldurmalıyım. Hocam alın bakalım. Şimdi ineğim evde ders çalışma rutinindeyiz. 3, 2, 1. Evet, eve geldiğime göre artık ders çalışabilirim. En akıllı ben olacağım. Buradan da kitabımı alayım.
Evet, aldım bütün kitaplarımı. Okuyacak bir sürü kitabım var ve ödevler de var. Ama arkadaşlar şey okulda dikkat çekmeyeyim diye sonra ezik ol yine o miyim olmayayım diye. Benim de bir sürü highlighter'ım var. Hepsinin, herkesin highlighter'ı var. O zaman başlayalım. Evet. Bu çok önemli bir bilgi. Bu daha önemli. Evet. Birazcık İngilizce kitap okuyacağım. Bu kitabı bitirdim. Şimdi sözlüme çalışmam lazım. Bu sözlü çok önemli olmalı. Burayı yazmıştım. Şimdi sıradaki sözlülerime devam edelim. Evet, bu çok önemli. Bu da çok önemli. Evet, bitirdim. Şimdi okulun en popüler kızının evde yaptığı hareketler. Hemen başlayalım. Gel. Çantamı almışım. Neyse o kadar havalı ki hemen tamir edebilirim havalılıktan.
Değil mi?
Evet, tamir edelim şimdi. Ay tamir edemedim. Hah.
Şimdi kopya çekelim. Eve gidince ne yaptı? Kanka alo, buluşalım. Aynen aynen. Bugün sınav vardı. Ay çok kötüydü be. Kopya çektim ben. Ne yapacaktım başka? Çalışmadım, bilmiyordum. Hadi bay bay. Buluşalım otobüste. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.